Safir Bulut'ta bir sanal makine oluşturduktan sonra sanal makine aksiyonlarına baktığımız zaman More butonundan Instance Status kısmında Stop butonuna basarak sanal makineyi durdurabiliriz. Durdurduktan sonra statüsünün shut off yani kapalı duruma geçtiğini görürüz. Sanal makineyi geri açmak istediğimiz zaman Start butonuna basarız. Bu şekilde geri aktif hale gelmiş olur. Sanal makine aksiyonlarına devam ettiğimizde sanal makineyi lock'lı hale getirebiliriz. Bu şekilde sanal makine kilitlenmiş olur. Unlock butonundan ise geri açabiliriz. Sanal makineye hard reboot atmak istediğimizde reboot seçeneğini seçebiliriz. Bu şekilde statüsü hard reboot'a geçmiş olur. Konsoluna baktığımızda hard reboot ekranı da bu şekilde görünür. Bir diğer özellik makineyi suspend etmektir. Suspend etmek sanal makineyi kısa bir süreliğine askıya almak demektir. Burada C P U ve RAM kullanımı sıfıra iner. O anki RAM içeriği ise diske yazılır. Yeniden başlatıldığında kaldığı yerden devam eder. Suspend edildikten sonra statüsü bu şekilde suspended görünmektedir. Makine yeniden başlatılmak istendiğinde ise yine aynı şekilde resume komutu ile makine yeniden başlatılır. Statüsü yeniden aktif duruma geçmiş olur. Sanal makineyi çok kısa bir süreliğine durdurup yeniden başlatmak istediğiniz takdirde ise yine instance status'ten pause komutu ile sanal makine durdurulup yeniden başlatılabilir. Pause edildikten sonra statüsü bu şekilde paused görünmektedir. Geri açılmak istendiğinde ise unpause seçeneğiyle açılır. Bu şekilde geri aktife geçmiş olur. Bir diğer aksiyon ise sanal makineyi shelve etmektir. Sanal makineyi shelve etmek, fiziksel kaynakları serbest bırakmak anlamına gelir. Altyapıda kullanılan fiziksel sunucuda artık C P U ve RAM tüketimi yapmayı bırakır. Bu da uzun süreli kapatmalar için uygundur. Shelve edildikten sonra makinenin statüsü bu şekilde shelved görünür. Detaylarına girip baktığımızda ise bu makine artık fiziksel bir host üzerinde görünmemektedir. Yani herhangi bir kaynak kullanmamaktadır. Makine geri açılmak istendiğinde ise yine buradan unshelve komutu ile açılabilir. Makinenin statüsü geri aktif hale gelmiş olur. Sanal makine aksiyonlarından devam ettiğimizde More butonundan Related Resources kısmında Attach Interface butonundan sanal makineye Network Interface attach edilir. Burada attach edilmek istenen network seçilir. Set I P kısmında iki seçenek vardır. Birisi otomatik I P adresi tanımlama, diğeri de elle manuel I P tanımlamadır. Otomatik seçilerek devam edildiğinde OK butonuna tıklandığında sanal makineye network'ten ikinci bir I P tanımlanmış olur. Sanal makinenin üzerindeki interface'leri görüntülemek için sanal makinenin detaylarına tıklanıp Interfaces kısmında üzerindeki interface'ler listelenir. Sanal makineye interface attach edildikten sonra bir diğer özellik ise interface'i detach etmek yani sökmektir. Sökülmek istenen I P seçilir ve OK butonuna tıklanır. Bu şekilde üzerindeki interface detach edilmiş olur. Related Resources kısmından devam edildiğinde bir diğer özellik attach ve detach volume'dür. Yani sanal sunucuya disk eklemek ve çıkartmaktır. Attach volume'e tıklandığı zaman burada kullanılabilecek volümler listelenmektedir. Attach edilmek istenen volüm seçilir ve OK butonuna tıklanır. Attach edildikten sonra sanal makinenin detaylarına Tıkladığımızda Volumes kısmında attach edilen diski görüntüleyebiliriz. Aynı şekilde volume'ü detach etmek istediğimizde ise yine More butonundan Related Resources kısmından Detach Volume seçeneği ile detach etmek istediğimiz diski seçerek ok butonuna tıklarız. Bu şekilde volume detach olmuş, yani diski çıkartmış oluruz. Bir diğer özellik Associate Floating I P, yani sanal makineye dışarıdan erişim için kullanılan Floating I P tanımlamaktır. Burada sanal makinenin I P adresini seçtikten sonra kullanılabilecek projede bulunan Floating I P'ler listelenmektedir. İstenilen I P seçilip ok butonuna tıklanır. Fakat sanal makineye Floating I P tanımlanmadan önce projede bir router bulunmalıdır ve bu işlemlerin detayları Floating I P videosunda bulunmaktadır. Ok butonuna tıklandığında bu şekilde sanal sunucuya Public Network'ten bir Floating I P tanımlanmış olur. Bu Floating I P sanal makinenin üzerinden kaldırılmak istendiğinde ise Disassociate Floating I P seçeneği seçilir ve kaldırılmak istenen Floating I P seçilip ok butonuna tıklanır. Bu şekilde Floating I P kaldırılmış olur. Related Resources kısmındaki son seçenek ise Manage Security Group'tur. Sanal sunucunun security grupları buradan düzenlenir. Security gruplar buradan eklenip çıkartılabilir ve ok butonuna tıklanır. Sanal sunucunun security group detaylarını görüntüleyebilmek için ise yine sanal sunucunun detaylarına tıklanıp Security Groups penceresinden üzerindeki security gruplar ve detayları görüntülenebilir. Bir diğer seçenek snapshotlardır. Snapshotlar sanal sunucuların anlık görüntülerini alır. Snapshot'a bir isim vermek yeterlidir. Aşağıda bulunan ok butonuna tıklandıktan sonra alınan snapshot Compute menüsünün altındaki Instance Snapshots'larda görüntülenir. Snapshot oluştuktan sonra formatı ve statüsü buradan kontrol edilebilir. Configuration Update kısmına bakıldığı zaman ise burada Resize ve Live Resize seçenekleri mevcuttur. Bunlar sanal sunucunun kaynaklarını güncellemek için kullanılan özelliklerdir ve bu işlemlerin detayları Live Resize videosunda mevcuttur. Change Password kısmından sanal sunucunun şifresi değiştirilebilir. Rebuild Instance seçildiğinde ise buradan işletim sistemi değiştirilebilir. Configuration Update kısmından sonra kalan aksiyonlara baktığımız zaman Edit butonundan sanal sunucunun ismi değiştirilebilir. Delete butonuyla sanal sunucu silinebilir. Modify Instance Tags kısmında ise sanal sunucunun tagleri düzenlenebilir. Buradan yeni tag eklenilebilir. Ok butonuna tıklandığında sanal sunucuya eğitim tagi verilmiş olur. Sanal sunucu aksiyonlarının özetleri bu şekildeydi. Çoğu aksiyonun detaylarını diğer videolarda da görebilirsiniz.